Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Şu anda Barcelona'dayız ve yanımızda Citroen Türkiye'nin satış direktörü Serdar Akman var. Merhabalar.
Merhabalar Ahmet abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem C4 hem C4, C4X ve C3 Aircross'un lansmanındayız. Serdar Akman'la beraber bir yolculuğa çıkacağız. Bütün otomobille ilgili detayları kendisinden öğreneceğiz. Onun dışında röportaja hazır mıyız?
Hazırız. Bence gidebiliriz.
Peki o zaman hadi bakalım çıkalım. Çalıştıralım. Gidiyor gibi yapalım.
Hı hı.
Evet, şu anda Citroen Türkiye Satış Direktörü, biraz önce de anons ettiğim gibi Serdar Akman'la beraberiz.
Evet, evet.
Sevgili Serdar Akman, merhabalar tekrar.
Merhaba, merhaba Ahmet abicim. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel bir havada Barcelona'da.
Evet, çok güzel. Gerçekten güneşli havaya denk gelmemiz güzel.
Evet.
İlk akşam geldiğimizde bayağı bir yağmur da yedik aslında ama şu an tam test sürüşü havası değil mi?
Aynen. Şimdi gelelim konumuza.
Evet.
Şimdi burada dün C4'ü denedik. C4X'i denedik.
X'i denedik. Evet.
Elektriklisi, hibriti.
Hı hı.
Bunların detaylarını senden öğrenmek istiyoruz.
Tabii ki.
Önce istersen bir C4'ten başlayalım.
Tamam.
Daha sonra da içinde bulunduğumuz C3 Aircross hibritten devam edelim.
Devam ederiz. Tamam, peki. Sen de dediğin gibi ilk gün C4 ve C4X'i test etme fırsatı bulduk. Bunlar C4 ve C4X'in makyajlı modelleri. Öncelikle şimdi C4'ten başlayacak olursak C4 zaten ülkemize bu son kasasıyla birlikte söylüyorum.
Evet.
Lansmanı yapıldıktan itibaren müşteri tarafından çok büyük bir beğeniyle karşılandığını açıkça söyleyebilirim ki zaten geçen yılki satışlara baktığımızda C4'ü satışlar Türkiye'de satılan en yüksek adetli hatchback model yaptı. Üçüncü hatchback model yaptı. Yani C4 Türkiye'de satılan en yüksek adetli üçüncü hatchback oldu.
Bu arada bu sesler nedir diye belki merak ederler.
Evet.
Şu anda bir sahilden gidiyoruz. Yaya yolu var ve şu anda hız limiti 20.
Evet.
24 ile gittiğim için bu sesleri duyuyoruz.
<laughs>
Bu da güvenlik paketi içinde bir nokta diye devam edelim.
Evet, evet. Evet, evet. O yani hem güzel gerçekten hem uyarı aslında bir yandan sinir bozucu.
Bir taraftan da sinir bozucu. Evet, çünkü diyorsun ki 24 ile 25 ile gidiyoruz.
Evet. Evet.
Evet.
Diğer taraftan da C4X.
C4X'i ben merak ediyorum.
Evet.
Niye diyeceksin.
Hı hı.
Biz bir ailece C4X kullanıcısıyız aynı zamanda, elektrikli.
O süper. Bak bilmiyordum ben bunu.
Evet.
Evet, memnunsundur.
Sır olarak sakladım bunu ki <laughs> onu da ayrıca konuşacağız.
<laughs> Evet. Şu an Türkiye kamuoyuyla paylaşıyoruz.
Evet.
Evet, tamam, peki. Şimdi C4X'in lansmanı biz 2023 Ocak ayında yaptık. Türkiye'ye gelen aslında sedan sınıfında olup kendisini bir liftback, yani geniş bir bagaj hacmi, arkası daha sportif gelen bir silüet ve aynı zamanda da SUV karakteristiği de taşıyan bir model olarak lansmanını gerçekleştirdik. Bu da müşteri tarafından teveccühle karşılandığını söyleyebilirim. Çünkü bu bize ilk yıldan itibaren satış adetleriyle de gösterdi. Dün dikkat edersen bu çok nadiren yaşadığımız bir şeydir. Global lansman sunumunda Türkiye için özel sayfa açmışlardı C4X'te.
Evet, aynen. Gördüm, çektim onun fotoğrafını.
Evet, evet.
Belki de burada koyarız şimdi bu konuşma sırasında.
Evet. Yani o çünkü gerçekten önemli adetlere ulaştık.
Evet.
Burada iki türlü satış kanalımız var. Hem aracın formu gereğiyle B2B yani filo müşterilerine çok hitap ediyor. Ama aynı zamanda da geniş ailelere hem iç hacmiyle hem de geniş bagaj hacmiyle birlikte geniş ailelere de hitap ediyor. Dolayısıyla her ikisinde de önemli rakamlara ulaştık. Aracın çünkü kullanılabilirliği bir kere zaten konfor bizim birinci önceliğimiz. Onu biliyorsun. Her defasında bunu kademeli hidrolik süspansiyon sistemiyle dile getiriyoruz ve ön plana da çıkartıyoruz. Çünkü bu gerçekten sürüş esnasında farkını ortaya koyan bir özellik. Geniş iç hacmi de keza geniş aileler için de önemli bir avantaj sunuyor.
Çok kullanışlı, evet.
Evet, çok kullanışlı. Bunun yanında hani aracın yüksek olması Türkiye'deki kullanım şartlarını da artı bir avantaj sağlıyor.
Bagajı da keza aynı şekilde.
Bagajı evet 510 litrelik bir bagajı var.
Aynen.
Bu da bizim aslında hani Türk halkı olarak tercih ettiğimiz özellikler arasında bulunduğu için de ciddi adetlere ulaştık. Geçen sene 17 bin 18 bin adet gibi satışa ulaştık C4X'e ki bu iyi bir rakam.
Çok.
Onu da şöyle söyleyebilirim. Biraz önce söylediğim gibi hani C4 en çok satan 3. C hatchback oldu. C4X de en çok satan 4. C sedan oldu ve bu önümüzdeki 3 tane model de aslında yerli üretim araçlar. Yani biz ithal araçlar içerisinde en çok satan ithal araçlar içerisinde birinci olduğumuzu söyleyebilirim. Bunun yanında bugün de işte yeni C3 Aircross ilk defa kullanıyoruz.
Evet. Ama biraz da bu makyajlı C4 ve C4X'ten bahsedelim.
Ondan bahsedeyim. Evet, evet, evet.
Türkiye'de satışa sunuldu.
Hı hı. Tabii.
Bunun fiyatları hakkında, kısaca beklentileriniz hakkında.
Hı hı. Tabii.
Bir de neler değişti?
Tabii. Hı hı.
Şimdi hazır seni bulmuşken bir de orada far grubu benim çok dikkatimi çekti.
Söyle. Tabii. <laughs> Evet. Öyle. Yani şöyle C4 ve C4X'te aslında özellikle dizayn anlamında ciddi bir makyaj oldu diyebiliriz. Hatta biz bunu bir makyajın ötesinde söylüyoruz özellikle C4 için. Çünkü C4'te hem ön yapı değişti hem arka dizayn değişti.
Evet.
C4X'te biraz daha bu önle sınırlı kaldı. Arkası zaten yeni bir araç. Yani dediğim gibi 2 yıl önce çıkmış bir araç hemen makyaja girmiş gibi oldu.
Evet.
Dolayısıyla bir makyajdan ötesi dedik C4 için özellikle. Baktığın zaman da o ön far grubu ve arka far grubu tamamen değişti. Araca daha derli toplu bir hava kazandırdı. Bunun yanında da içerideki değişikliklere bakacak olursak da özellikle ortadaki ekran zaten 10.10 inç. Müşterilerimizden belki de işte bir miktar eleştiri aldığımız diyebileceğimiz ön gösterge panelinde 5,5 inçlik bir gösterge panelimiz vardı. O da büyütülerek 7 inçe çıktı ve içerindeki gösterdiği özellikler de arttı.
Evet. Evet.
Dolayısıyla daha kullanışlı bir ön panele sahip olmuş olduk. Ayrıca biliyorsun head-up display de var zaten. O da ekstradan ek bilgileri sürücünün gözünü yoldan çok ayırmadan görmesini sağlayan bir özellik olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, C4'ler Şubat ayından itibaren
Evet, C4 ve C4X makyajsız Şubat ayı itibariyle ilk 15 gün içerisinde, 10 gün içerisinde satışına başlayacağız.
satışa sunulacak dedik.
C4 ve C4X makyajsız Şubat ayı içerisinde piyasaya sunulacak. Lansmanını gerçekleştireceğiz satış olarak.
Fiyat hakkında bir şey soruyoruz. Bu zaten Şubat'tan sonra yayınlanacak.
Fiyat olarak şimdi evet Şubat şimdi lansmanla birlikte onu hani yayınlamayı tercih ederiz ama yani şu şekilde bir bilgi verebilirim.
Yani Şubat'ın ilk haftası.
Önceki kasayla arasında çok büyük bir farklılık yaratmak istemiyoruz açıkçası.
Eski kasa devam edecek yine satışa.
Eski kasa bitiyor. Zaten stoklarımızda çok az kaldı.
Bitiyor mu?
Muhtemelen Ocak sonunda eski kasayı bitirmiş oluruz.
Öyle mi? Gerçi eski kasa dediğin kasa da eski demeye valla dilim varmadı ha.
Eski kasa dediğimizde yeni kasa. Evet, <laughs> hakikaten öyle gerçekten. Ya zaman algımızı <laughs> kaybettik. Çok çabuk geçiyor zaman. Ama C4X için bunu söyleyebiliriz. Yani tam 2 sene oldu. Tam 2 senede makyaj görüyor.
2 sene. Evet, evet. Çok erken ama son değil mi?
Normalde erken. Evet. Onu biraz C4 ile tabii birleştirdik.
Normalde aslında
C4 daha önce lansmanı gerçekleşmişti. C4 ve C4X'in makyajları birleştirildi.
evet.
Daha işte etkili, optimum bir zamanlama gerçekleştirmek için yapıldı bu.
Şimdi oradaki hedefiniz ne?
Evet.
Kısaca söyleyebilirsen hani 2025 yılı C4 için C4 veya C4X beraber söyleyeyim.
Hı hı. Yani şöyle, evet, C4 ve C4X için aslında şu an yakalamış olduğumuz momentumu korumak istiyoruz. Biraz önce bahsettiğim adetler önemli adetler.
Evet.
Hem C4 için hem C4X için.
Zaten çok iddialı adetler. Evet.
Evet. Bu senede bu seviyelerde gitmeyi düşünüyoruz.
Evet ki zaten hani pazarında hemen hemen aynı olacağı ya da benzer olacağı söylenirse zaten aynı pazar payını korumak bile bir şey olacak.
Hı hı. Korumak, evet, evet, evet. Bizim için önemli o.
Evet, C4 ve C4X için söyleyeceklerim bu kadarsa şu anda içinde bulunduğumuz
Hı hı. Başrol oyuncusu C3 Aircross'a geçebiliriz.
C3 Aircross'a geçebiliriz.
Evet.
Bir kere çok hoş bir otomobil şu anda.
Evet.
Yani kullanım açısından baktığın zaman şu şey ön panel bence çok etkileyici ve çok şık diyebilirim ama yani seni dinlemeyi tercih ederim.
Hı hı. Evet, yani tabii ki En başta hani ben de bir sonuçta otomobil sevdalısı bir kişi olarak objektif gözle değerlendirmem <laughs> gerekirse hani bir marka yöneticisi olmanın dışında otomobilin bir öncekine göre dizayn olarak daha köşeli ve daha kaslı yapısı bence çok albenisini yükselten ve hoş bir hava katan bir dizayna kavuşturmuş aracı.
Evet.
Bu gerçekten işte çamurluk ağızlarında gördüğün o genişlemeler, bunlar hep daha köşeli dizayn.
Yani şuradan bile baktığın zaman bile mesela kaputun o kaslı yapısı böyle insana şey veriyor.
Evet. Yani heybetli bir araç kullanıyorsun. Evet. Büyük bir araç kullanıyorum hissi veriyor ki bunun yanında da hani hissiyatın dışında da aslında baktığımız zaman hani biraz daha böyle nümerik konuşacak olursak aracın 4 metre 40 santim gibi, 4 metre 39,5 santim gibi bir ebatı var.
Büyük bir, aynen kesinlikle.
Bugün baktığımızda bir C SUV araç zaten 4,5 4,60 arasında gidiyor.
Aynen.
Yani sadece bir 10-15 santim kısa bir üst segmentten diyebiliriz. Bu da aracı bir öncekine göre çok daha ebat olarak büyütüyor.
Evet.
Bunun yanında iç mekana baktığımız zaman da ortalama sektördeki araçlarla birlikte bir kıyaslama yapılmış. Çünkü sunumda da vardı. İşte omuz mesafesi arka koltuklarda 2,5 santim daha geniş.
Evet, evet.
Ama asıl fark aracın aks mesafesinden de kaynaklı. Diz mesafesi 8,5 santim daha geniş. Yani 8,5 santim dediğimizde aslında bir arkada oturma alanında kullandığınız zaman bayağı ciddi bir genişlik sunuyor, bir ferahlık sunuyor.
Kesinlikle. Evet, evet.
Bunun yanında yine bir yenilik B SUV segmentinde olacak. Tabii söylemeye gerek yok bunu ama B SUV segmentinde belki çok nadiren gördüğümüz ya da bildiğim şu an 7 koltuklu bir B SUV bilmiyorum.
7 koltuklu bence de yoktur. Evet.
Yok, evet. 7 koltuklu bir opsiyon gelecek. Yani hem 5 koltuklu hem 7 koltuklu olarak alınabilecek bu araç. O önemli bir şey.
7 koltukluya doğru bir genel bir akış var ama talep var mı gerçekten? Yani 7 koltuklu olması bir kriter mi mesela, seçme kriterimiz sence?
Şöyle tabii ki 5 koltuklu çok daha fazla. Yani zaten 7 koltuklunun bizim için de satış oranı çok yüksek olmayacak. Çünkü taleplerden gördüğümüzde bir talep var. Çünkü tabii aileler biraz daha geniş, işte anne baba, işte yani bahsettiğim anne baba derken anne anneanne, babaanne, dede ya da bir bakıcı, bir 7.
Evet. Evet.
koltuğa ya da bir arka sırada bir koltuğa da ihtiyaç duyuluyor. Ama bu dediğim gibi sınırlı aslında. Ama bunu böyle bir şeyi sunabiliyor olmak bence bir avantaj. Çünkü eğer böyle bir ihtiyacınız varsa aklınıza gelecek ilk tercih bu olacak.
Evet. Bir de galiba genelde o 7 koltuğun hani 7'sini de doldurmak amaçtan ziyade o içeriği daha ne derler uyumlu bir şekilde efektif olarak kullanmak da belki onun içinde yatıyor.
Sunabildiğiniz için. Efektif kullanmak. Evet. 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 Zaten hani her dakika dediğim gibi sürekli 7 koltuk gideceğim mantığıyla olmuyor.
Evet. Aynen.
Bu ekstra ihtiyaç olduğu durumlarda işte sizi bir ikinci araç derdinden kurtarıyor.
Evet.
Eğer hele ki işte 5 kişiyseniz Arkada üçlü sırada sıkışmak yerine işte bir arka koltukta daha rahat konumlama yapmak mümkün olabiliyor.
Evet. Bu peki ne zaman gelecek?
C3 Aircross daha önce lansman, daha doğrusu tanıtımını yaptığımız C3 modeliyle birlikte Mayıs ayı gibi Türkiye pazarına sunmayı planlıyoruz. Özellikle C3 ve C3 Aircross'ta hani biraz daha böyle onları birleştirerek anlatacak olursak motor seçenekleri de evet, şu an hibritteyiz aynen.
Şimdi hibrit var şu an içinde kullandığımız.
Bu da özellikle şehir içi trafikte %100 elektrikli gitme fırsatı sunduğu için ciddi de bir yakıt tasarrufu sunuyor. Ama bunun yanında da tabii ki %100 elektrikli modeli hem C3 ve hem C3 Aircross için mevcut olacak.
Onun menzili belli mi?
Şehir içi menzili 300 kilometrenin üstünde, 320 kilometre. Pardon, karma kullanımda. Ama şehir içi kullanımda, yani %100 şehir içi kullandığınız zaman malum elektrikli araçlar şehir içinde daha az yakıyor.
Evet.
Benzinli araçların haricinde. Dolayısıyla orada 400 kilometrenin üstüne çıktığınız menzillere ulaşmak mümkün olabiliyor.
Evet.
Bu tabii kullanım şartlarına, hava şartlarına göre çok değişkenlik gösteren bir durum yakıt ekonomisi. Ama İstanbul trafiğinde özellikle düşünecek olursak bir şarjla kullandığınız mesafeye göre tabii ki değişiklik gösterebilir ama hafta içini 5 gününü çok rahat kullanabileceğiniz, geçirebileceğiniz bir menzil sunuyor.
Evet. Aynen.
Zaten burada amaç hani çok uzun menziller değil, optimum menzili ve en ulaşılabilir fiyatta sunabiliyor olmak. Çünkü bildiğin gibi hani menzil arttıkça pili büyütmen gerekiyor. Pili büyüttükçe maliyetler artıyor, aracın ağırlığı artıyor vesaire, ona göre birçok şey.
Kesinlikle. Bir de zaten hani menzil menzil diyoruz ama sonuçta mesela İstanbul'da eğer hani özel bir şey değilsen, ne bileyim pazarlama elemanı vesairesi değilse, yani işin uzun yol yapmak değilse zaten çok da fazla bir ihtiyaç olmuyor.
Bu sonuç. Ha, evet. Evet. Evet.
Yani hani ben kendi tecrübemi söyleyeyim mesela.
Yani
Hani dediğin gibi hani C4X ile bir bataryayı bir haftada bitiremiyorsun.
hı hı. Evet, evet.
Eğer hani tamam, evet, hep ölçü var ya biz işte Ankara'ya gidiyor mu diyor ama <laughs> Ankara'ya bakıyorsun kaç kere gitmişsin?
Çünkü düşündüğümüz kadar uzun mesafe yapmıyoruz aslında. Yani bir Anadolu yakasını Avrupa'ya <laughs> evet.
3 kere gitmişsin.
Kaç kere gitmişsin? Doğru. Doğru. Aynen öyle. Evet. Onu da işte planlamak gerekiyor. Planladığın zaman da zaten sorun olmuyor ki alışkanlıklar arttıkça, altyapı arttıkça elektrikli aracın kullanım konforu daha da artıyor.
Aynen. Evet.
Yani dün burada ben de C4X'in elektriklisini kullandım. Hani gerçekten o sessizlik, onun menzili, evet, onun menzili 400 ama yine şehir içi trafiğinde 500'ün üzerine çıkıyor.
Onun menzili ne kadar? Bir de onu söyleyelim. Çıkıyor.
Bu WLTP verilerinde.
Evet. Hı hı. Şimdi o zaman kısaca özetlemek gerekirse hem Şubat hem de Mayıs'ta hangi modeller hangi versiyonlarla çıkacak? Bir de onları şöyle bir sıralarsan.
Tamam.
Şimdi C4.
Kademe kademe gidelim o zaman.
Evet, C4.
Şimdi C4'te Şubat ayında lansmanı yapıyoruz. C4'te 3 farklı motor seçeneği olacak. Hibrit, elektrik ve benzin.
Evet, yani hemen hemen hepsi.
Bütün, evet, her türlü Motorizasyon mevcut.
Versiyonu olacak.
C4X'te benzinli ve elektrikli olacak, hibrit olmayacak. Onu altını çizmek isterim.
C4X'te.
Evet, C4X'te. Orada net, evet, elektrikli, benzin istiyorsan benzinli.
Oradaki gayet net şey. Yani elektrikli isteyen elektrikli, benzin isteyen benzin. Evet.
Aynen öyle. Onu Şubat ayında lansmanı gerçekleştireceğiz. Yani bir 10-15 gün içerisinde zaten pazarda, yollarda gözükmeye başlayacak.
Sonra Mayıs'ta C4 Aircross.
Diğer taraftan Mayıs'tan da C3 Aircross modeli C3 ile birlikte onun lansmanını yapmayı planlıyoruz.
Tamam.
Hem C3'te hem C3 Aircross'ta hibrit ve elektrikli seçenekler olacak. C3 ve C3 Aircross'ta amacımız önemli olduğunu düşünüyorum. En ulaşılabilir elektrikli otomobili, evet, Türk halkıyla buluşturmayı hedefliyoruz.
Öyle mi? O zaman iddialı bir fiyat demek.
İddialı bir fiyat yapmak için elimizden gelen tüm <laughs> çabayı sarf ediyoruz.
Evet. Çünkü bir de galiba değil mi o şeyde de yok. Yani B SUV olarak da hem işte 7 koltuklu olması hem diğer seçenekler açısından da çok da fazla bir rakibi yok.
Yok, evet. Yani geniş bir yelpaze sunuluyor. İşte 7 koltuklu. Ha şunu söyleyebilirim. 7 koltuklu versiyonda elektrikli olmayacak. Çünkü malum işte pilin ve diğer aksamların zaten kullandığı bir hacim var.
Evet. Evet.
7 koltukluyu hibrit modelle birlikte getirmeyi düşünüyoruz. Aynı zamanda işte hibrit seçeneği, elektrikli seçeneği, keza C3'te de hibrit seçeneği, elektrikli seçeneğiyle müşterilerin tüm ihtiyaç ve beklentilerini karşılayacak otomobiller pazarda olacak.
Peki o zaman son olarak müşteriler dedin. Son sorumu öyle noktaladım. 3 seçenekte hangi müşteri profiline hitap etmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı.
Mesela işte C4, C4X ve C3 Aircross'la hangi müşteri profili sizin hedefinizde?
Hı hı. C. Evet. Hı hı. C4'ün müşterisinin biraz daha genç bir hedef kitle olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Daha işte yeni evliler ya da işte tek çocuklu ya da hani bekar olup aracın iç hacminin genişliğiyle de ihtiyaç duyduğu zaman kolaylıkla erişebileceği bir müşteri kitlesini hedefliyoruz. C4X daha çok aileler, kalabalık aileler de olabilir bunda. C3 Aircross'un da müşteri profilinin aynı olacağını yaklaşık söyleyebilirim. C3 Aircross'ta tabii şu da var. Örneğin bir C SUV kullanıcısı aracını biraz daha küçültmek istiyorsa onlara hitap ediyor ya da işte bir B SUV kullanıcısı aracını değiştirmek istiyor ama C'ye de gitmek istemiyor. Bu aslında tam arada ona çok güzel bir alternatif olarak karşısına çıkıyor. C3'te tamamen gençler, küçük aileler, hedef kitlelerimizin bunlar olduğunu söyleyebilirim.
Peki bir şey soracağım. Ben mesela Citroen deyince aklıma kadın müşteri geliyor.
Tabii. Doğru. Evet.
Bu doğru bir algı mı?
Doğru. Araştırmalarda bunu gösteriyor.
Öyle mi? Evet.
Yani özellikle C3 ile birlikte aslında kadın müşterilerimizin artmış ve de fazla olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz.
Öyle mi?
Onu çok hitap ediyor. Evet, C3 ve C3 Aircross. Hem orada iç hacimde sunduğu genişlik ama aynı zamanda da dış boyutlarda sunduğu kompakt yapı müşteriyi, kadın müşteriye daha çok Citroen'e yaklaştırdığını söyleyebiliriz. Onlar da tercih ediyorlar. Demek ki öyle bir naif havamız da var.
Evet, evet ama zaten ben erkeklerin aldığı otomobillerde de hep onu yazdım köşemde.
<laughs> Evet. Hı hı.
Ağırlıklı olarak eve alınacak otomobilde bence kadının sözü geçiyor. Çünkü daha baskın, bir de işte çocuk var ben kullanamıyorum vesaire gibi şeylerle, seçimlerle de bence kadın ağırlıklı ama mesela Citroen'de bu kendisini alacağı zaman da evet değil mi?
Evet. Evet. Gün yüzüne çıkıyor. <laughs> Evet, doğru, doğru. Yani o baskıyı hissetmesek de subliminal mesaj olarak zaten biz onu aldığımız için genelde eşimizin...
Evet. Bir şeye bakıyor musunuz? Mesela diyelim ki yani şu anda yüzde kaçı kadın profili, öyle bir şeyiniz var mı? Yani yaklaşık da olsa.
Şimdi şöyle, orada tabii ruhsat üzerinde baktığınız zaman öyle olduğu için biraz yanıltabiliyor rakamlar.
Ha, öyle bakmamak lazım. Doğru, doğru, doğru.
Ama sektörün en son bir açık araştırma geldi. Yeni araç alımla ilgili. Orada kadın müşterinin en çok olduğu marka olarak çıkıyoruz.
Öyle değil mi?
Evet, evet.
Peki valla kadınlara güvenin o zaman.
Her zaman, her zaman, <laughs> evet.
<laughs> Her zaman diyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Ahmet abi.
Barcelona sokaklarında 20 kilometre hızla dolaştık.
Ayaklarına sağlık. Evet.
Gayet güzel bir sohbet gerçekleştirdik.
Evet.
Bilgileri de senden aldık.
Teşekkür ederim. Ben de böyle bir fırsat yaratmış oldum.
Bir başka lansmanda görüşmek üzere diyorum.
İnşallah. Çok teşekkür.
Çok teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Efendim abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.